Merhabalar herkese.
The Turks in the North'un yeni bir videosuna hoş geldiniz.
Bugün küçük bir aradan sonra, 2 haftalık bir aradan sonra dedik ki ufak bir video çekelim. Ve Thunder Bay'in bilinen şeylerinden biri olan buraya özel tatlılarından birini yemeye gideceğiz. Şimdi bu tatlının adı Persian diyorlar.
Look good.
Aslında düşündüğünüz zaman Persli, yani İranlı, ama tatlının İran'la hiçbir alakası yok.
Yeah.
Aslında burada bulunmuş. Ve burada bunu yapan 2-3 tane bakery var. Bakery, pastane var. Ama bunlardan asıl olanını biz yemiyoruz çünkü içine lard koyuyorlar. Lard.
Gelatin.
Gelatin mi var? I thought it was lard.
Yeah.
But anyway.
No, gelatin.
Onun yerine daha başka bir tane pastane var. Ama anlattıklarını arkadaşlarımıza sorduğumuza göre tatları hemen hemen aynı. Biz oradan alıyoruz. Şu anda oradan almaya gidiyoruz. Ama görüntüleri vesaire aynı. Tadı da gene söylediğimiz gibi bayağı benzer. Şimdi oraya gidiyoruz. Evimize de bu söylediğimiz pastane evin 2 dakika uzaklığında. Evden çıkalı 2-3 dakika belki oldu olmadı. Şimdi gelmek üzereyiz. Holland Bakery diye yine buranın ufak yerli pastanelerinden biri. Sırada bekliyoruz.
Where's your kalmamış?
I reserved it.
Oh, you did?
Hayat nasıl Hüseyin?
Hayat yaşıyoruz.
Yaşıyorsun bu hayatı aynı.
<laughs>
Hi there. I have ordered Persians this morning.
Which number?
12?
12?
Yeah.
Okay.
Yeah.
And, oh, hat band?
Yeah.
Okay.
Yeah.
So how much is 5.50? It's 5.50.
Grab the Visa, please.
And anything else I can do for you?
And I'll get a large box of the donut holes, please.
You're gonna love the Persian.
Now, how many? A dozen or whatever?
Oh, I love Persian already.
How many do you want in the box?
Can I get two dozen in there?
Yeah.
Thank you.
Is that enough there?
There should be. Oh, 2 dozen in there.
Okay, thank you.
Thank you.
Thank you.
That's fine. I don't need it.
You're good. Okay, have a good day.
All good? Thank you very much. Take care.
Take care now.
Bye bye.
Bye.
Anything else?
Evet arkadaşlar. Persian'larımızı aldık. Şimdi ne yapacağız? Bunları biz buradan aldık ama biz gene dedik ki gidelim bunu asıl mekanını da size göstermiş olalım dışarıdan da olsa. Asıl Persian'ın nereden başladığı vesaire. Şimdi oraya gidiyoruz. Onların önünde buradan aldığımız Persian'ları yiyerek birazcık bir neycilik yapalım. Ne diyorlardı ona?
Hafan.
Hafan. İsmim artık Hafan. Göster kamerayı. <laughs> <laughs>
Hafan yazmışlar. <laughs>
Afan. Şimdi Hüseyin, kimmiş bu? Kim yapmış bu Persian'ı, kim bulmuş? Anlat bakalım.
Persian'ı bulan Art Bennett adlı bir adam.
Burada
1940'larda bulmuş.
pastanesinin yanındayız şu an.
Aynen. Şimdi adam donut yapmaya çalışıyor. Diyor ki nasıl yapayım, nasıl yapayım. İşte bir şey deniyor, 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 deniyor. Sonra sonunda buluyor işte. Bir arkadaşı varmış. Black Jack Pershing adlı. O da sonunda demiş ki hadi senin adını koyayım. Şey, adam da asker.
General mıymış neymiş ya?
General ya. Assubay mı oluyor?
General. General lan. <laughs>
Çavuş. Adamın adını koymuş.
Adam da öylesine niyeyse adını koy. Niye öyle bir şey yapmış bilmiyorum.
Sonra Pershing'den Persian olmuş.
Yani bilmiyorum adam niye arkadaşının ismini koymuş. O da zaten milletin uydurduğu, internette yazan adamın şeyi o.
Ya internette yazan bu. Bilmiyoruz ne kadar doğru ne kadar yanlış.
Adamların anlattığı mevzu o. Ben mesela bir tane donut bulsam gidip adını Hüseyin koymam. Niye koyayım yani?
Yani ben de Hasan koymam yani.
Yani saçma, git adam gibi bir şey koy ya.
Neden koyayım? Hafan koyarım daha iyi.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar, Hasan'ın böyle ufak tefek göründüğüne bakmayın. Hayvan gibi yer. Genellikle zayıf insanlar öyledir zaten. Bakarsın dersin ulan bu adam kesin bir şey yemiyordur. Ama senden fazla yer.
Hüseyin lokmalarımı sayıyor.
<laughs> Ulan öyle değil salak.
<laughs>
<laughs> Ne alakası var? Oo, bayağı koymuşlar.
Böyle işte tatlış, minnoş, pembiş, çok da güzel donat. Hemen alalım şöyle bir tane, birer tane gösterelim size.
Sir.
Bakın şöyle. Yani gördüğünüz zaman ne kadar da güzel duruyor. Harika. Aman entel dantel elini kirletemez.
Kirletemem. I'm not gonna eat. I'm just gonna take one bite. <laughs> Şişmanlık sıkıntılarım var. Oldum.
Çok güzel. Ben niyeyse bunu çok seviyorum. Bazıları diyor ki bu çok overrated. Bence hiç overrated değil. Gayet harika bir tadı var.
Aynen, bence de güzel. Bence de güzel. Bence de güzel. I've tried Persian before, yeah.
Okay, yeah.
I think they're overrated, but öyle diyordum ama yiyince şimdi dedim ki oha. Bayağıdır yememiştim.
Gel mi bir daha?
Yok. Sonra yedim. Evet, gördüğünüz gibi burada aslında tatlı, küçük, minnoş bir pastane. Diyelim.
Burası bayağı eski değil mi?
I think so.
Tatlı yiyip tatlı konuştuğumuz bir güzel bir video oldu bence. Thunder Bay'i Thunder Bay yapan şeyleri çekmeye devam edeceğiz. Bu videoda da size Persian'ı tanıtmış olduk. Yeni bir videoda görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tamam. Ne oldu lan?
Oğlum korkuttun lan.
Salak mısın oğlum?
Vallahi I thought you were gonna hit the curb. Persian'ın Türkçesi ne oluyor?
Parslı.
Pars mı?
Fas, no.
Fars.
Fars, Fars.
Farsi.
No, Farsi, yeah, but.
What was your old Iran called? Persia.
Yeah.
Türkçesi ne onun?
I don't know. Pers.
Pers.
Yeah, Pers Prensi diye de şey var ya. Prince of Persia.
A really good movie, by the way.